Evet çocuklar merhabalar. Çalışma kitabı yine sayfa 30'da 18. soruya göz atalım. 3 basamaklı 3 farklı doğal sayının toplamı 1000 olduğuna göre en büyük sayı en çok kaç olur? Şimdi çocuklar burada en büyük sayıyı en çok kaç olarak bulmamızı istiyor. Yani en çok kaç verebiliriz? Öyle düşüneceğiz. Ve bunların üçü de 3 basamaklı 3 farklı doğal sayı. Şimdi çocuklar bizim bir sayıyı aralarından bir sayıyı en büyük bulabilmemiz için diğer iki sayıyı ne yapmamız gerekiyor? 3 basamaklı en küçük sayılardan yazmamız gerekiyor, öyle değil mi? O halde 3 basamaklı 3 farklı doğal sayı rakamları farklı demediği için biz önce 3 basamaklı en küçük sayı yazarız, değil mi? 100. Bu birinci sayımız olsun. İkinci sayımız da bundan bir fazla olsun. Çünkü farklı olması lazım 100'den. 101 olabilir. Değil mi? Çok güzel. Peki bunları toplayalım çocuklar. 2, 1, evet 0, 2. 201 gördüğünüz gibi. Şimdi burada binin içinde çocuklar 201 de var. Ayrıca diğer üçüncü sayı da var. İşte o üçüncü sayı bulacağımız 3 basamaklı en büyük ve en çok olacak olan sayı olacak. Ne yapacağız çocuklar? 1000'den neyi çıkaracağız? 201'i çıkaracağız. Şimdi sizden şöyle düşünmenizi istiyorum kafadan. Şu 1'i görmeyin önce, 1 olmasın. 200 çıkarırsak 1000'den kaç kalır? Yani 10'dan 2 çıkardığınızı düşünün şöyle. 8 kalır değil mi? Yani 800 diye bir sayımız kalır elimizde. Güzel. Peki bir geri geldiğimizde ne olur? Hani bir tane daha çıkarmamız lazım. Bir rakam daha çıkarmamız lazım. Bir adım geriye gideceğiz. Ne olur? 700 çocuklar 99 olur. Bakın çıkarma işlemini yapmadan yani kafamızdan bu şekilde de tespit edebiliriz. Ama çıkarma işlemi illa yapalım diyorsanız genelde yüzler, onlar ve binler, birler basamağı sıfır olanlar biraz zorlanıyorlar bu konularda. Tabi bazı arkadaşlarımız işin püf noktasını bulmuşlar. Sıfırdan bir çıkıyor mu? Hayır. Komşuya gidiyoruz, komşu da yok. Komşu komşuya gidiyor, komşu da yok. Komşu buna gidiyor ve en son Allah'a çok şükür en son komşuda oluyor. Sonra bu komşumuz buradaki komşuya bir tane onluk veriyor. Burası artık sıfır oldu. Daha sonra bu komşu buna bir tane onluk veriyor. Burası 10 oluyor. Bu sefer burası 9 oluyor. Sonra bu komşu buna onluk veriyor. Burası 10 oluyor. Burası 9 oluyor. Bakın çocuklar 10, 9, 9. Genelde bu gibi sorularda yani şöyle yapalım. Mesela 1000'den 378 çıksın mesela çocuklar. Bu tarz sorularda bakın birler, onlar ve yüzler basamağı eğer sıfırsa çocuklar yapacağınız iş şurayı 10 yapmak, geri kalan diğer sıfırları 9, 9 yapmak. Otomatik olarak bunu yapabilirsiniz ve zamandan kazanırsınız. Bu şekilde çok doğru olacak. Yani hata yapmayacaksınız. Aynı şekilde bakın burada da yaptık. 10, 9, 9. Burada bir şey kalmadı zaten. Ne yapıyoruz? 10'dan 9 çıktı. 10'dan 1 çıktı, 9 kaldı. 9'dan 0 çıktı. Bir daha 9. 9'dan 2 çıktı, 7. Ne oldu? 799. Bakın burada az önce bulduğumuz sayıyla aynı zaten. Kafadan bulduğumuz sayıyla. Evet, soru 22'ye bakalım. Ardışık 5 doğal sayının en büyüğü 55'tir. Bu 5 doğal sayının toplamı kaçtır? Şimdi çocuklar şöyle ardışık dediğimiz zaman ne oluyor? Ne oluyor çocuklar ardışık? Mesela 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Mesela bu ardışık oluyor. Yani birbirinin ardı ardına gelen sayılara ardışık diyoruz. Mesela 3'ten başlarsak 3, 4, 5, 6, 7. İşte 9'dan başlarsak burası 9 olursa 9, bir sonraki 10, 11, 12, 13 böyle oluyor yani. Sırayla giden sayılar ama nereden başladığını bilmiyoruz. Yalnız en büyüğünü bize vermiş. En büyük kaçmış? 55. O zaman bir küçüğü ne olur? 54 olur. Çünkü bir adım geri gitmemiz lazım. Yine bir adım geri gidiyoruz. 53. Bir adım geri gidiyoruz. 52. Bir adım geri 51. Gördüğünüz gibi hepsini bulmuş olduk. Neden? Çünkü bize zaten en büyüğünü vermiş. Biz birer adım geriye giderek, yani basamaktan her defasında bir adım inerek ne yaptık? İlk sayımıza kadar geldik. Böylece hepsini bulmuş olduk. Öyle değil mi? Çok güzel. Şimdi bunları nasıl kafadan toplarız çocuklar? Dikkat ederseniz hepsi 50. Yani hepsinin başında ne var? 5 var. Yani 5, 10, 15, 20, 25. Yani elimizde ne var çocuklar? 25. Yani 250 var. Çünkü neden? 50, 100, 150, 200, 250. Elimizde bir 250 var. Şimdi birler basamağını toplarsak bakın. Şurada 5 var çocuklar. Bakın şu 2 ile 3 topladığınızda da 5 yapıyor. 5, 5 daha 10 yaptı mı? Hemen 10 yapan sayıya tamamlayacaksınız. Şurada 4 var. Şurada 1 var. Burada da 5 yaptı mı çocuklar? Ne oldu? 15 yaptı. 15 de şuraya gelirse ne olur? 15'te gelirse ne olur? 5, 6, 2. Ne oldu? 265. Değil mi? Cevap 265. Burada cevap kaçtı? Bunu işaretlemeyi unuttuk. 799'du. Şimdi çocuklar sayfa 31'de 23. soruya bakacağız. 5 yıl önceki yaşları toplamı 80 olan Mustafa ile 3 kardeşinin 4 yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır?
Evet Mustafa, soru seninle ilgili. Özellikle senden bu soruyu doğru yapmanı artık bekliyoruz. Soru kiminle ilgiliyse artık o kişi o soruyu doğru yapmak zorunda. Artık ben bilmiyorum yani, doğru yapmak zorundasınız. Şaka bir yana 5 yıl önceki yaşları toplamı çocuklar 80'miş değil mi? O halde şimdiki yaşları toplamı kaçtır? Bakın her kardeşin yaşını bulmuyoruz bu sorularda. Dikkat edin. Diğer 3 kardeş ve Mustafa'nın yaşı bizim için önemli değil. Size hepsinin toplamını sormuş. Zaten diğer kardeşlerin yaşına ulaşamayız. Böyle bir soru, böyle bir cevap da bulamayız yani. Şimdi yapacağımız şey 5 yıl önce, evet 5 yıl önce yaşları toplamı 80'miş çocuklar. 5 yıl sonra ne olur? Yani 5 yıl sonra ne olur? Şimdi olur değil mi? Şimdi. Şimdiki yaşları toplamı olur. Şimdi 5 yıl önce 80 ise 5 yıl sonra yani şu anki yaşları toplamı kaç olur? Önce şu anı bulalım, sonra 4 yıl sonraya gidelim. Anlaştık mı? 3 tane kardeş var. Bir tane de Mustafa ile beraber 4 tane kardeş değil mi? 4 tane kardeş. 5 yıl büyütürsek hepsini değil mi? Şimdiye ulaşmak için, şimdiye gelmek için 5 yıl önceden şimdiye gelebilmek için ne yapmamız lazım? Hepsini yani bu 4 kardeşi de hepsini 5 yaş büyütmemiz gerekiyor. Şimdi 4 kardeş 5 yaş büyürse ne olur? 5 tane 4 yaş büyümüş olur. Ya da birinci kardeş 5 yaş, ikinci kardeş 5 yaş, üçüncü kardeş de 5 yaş ve Mustafa da 5 yaş büyür. Toplam kaç yaş büyümüş oldular 5 yıl sonra şu ana gelmek için? 5, 10, 15, 20. 20 yaş büyüdüler değil mi? Güzel. Şimdi ne yapıyoruz bu 20 yaşı? 80'e ekliyoruz çocuklar. 80'e ekliyoruz. Çünkü 5 yıl önceki yaşları toplamı 80'di. 5 yıl sonra 20 yaş daha üstlerine binecek. Ne olacak? 100 olacak. Evet. Demek ki 5 yıl yani şu anki şimdiki yaşları toplamı 100'müş. Şöyle 100 yazalım buraya. Peki 4 yıl sonraki yaşları kaç olur? Yani bu sefer 4 yıl ne yapacağız? 4 yıl ileri gideceğiz. 4 yıl sonra. 4 yıl sonra yine ne yapıyoruz çocuklar? 4 kardeşe her birine 4'er yaş ekliyoruz. Birinci kardeşe 4 yaş, ikinci kardeşe 4 yaş, üçüncü kardeşe 4 yaş ve Mustafa'ya da 4 yaş ekliyoruz. Toplam kaç yaş yapıyor? 4. Hemen ritmik saymayla bulabiliriz. Çarpmayla da bulabiliriz ama çarpmaya daha geçmedik. 4, 8, 12, 16. Bakın 16 yaş hepsi büyüyecek. O halde 100 yaşımıza ne ekliyoruz? Şöyle 100 yaşımıza 16 ekliyoruz. 0, 6 olur. Burada 1, bir aşağı indiriyoruz. Evet çocuklar, şimdi 100 yaşında şu an yaşları toplamı 100. 4 yıl sonra yaşları toplamı 116 olacak. 116 yaşlarında toplamı olacak. 116 nerede var? Burada şıklarda Adana'da var. Şöyle çocuklar, sayfa 37'de bir zihinden bulma sorusu var. Esin kırtasiyeden 475 kuruşa kalem, 300 kuruşa silgi almıştır.
Esin'in kırtasiyeye kaç kuruş ödeyeceğini zihinden bulunuz. Sonucu ve izlediğimiz yolu aşağıya. Şimdi sonucu ve izlediğimiz yolu aşağıya yazınız diyor. Mesela burada 475 çocuklar ve 300 kuruşa da silgi, 475 kuruşa kalem. Şimdi yapacağımız şey şu iki tane arkadaşı, yani 75'i bir ayırmak. Yani şu 400'ü bir ayıracağız. Bir de 75 ayıracağız. Şimdi 400 ile 300'ü kafadan toplamamız gerekiyor değil mi? 400 300 ne yapar? 4 ile 7'yi toplarsanız 7 yapıyor zaten. 700 yani. Şu iki sıfırı görmüyorsunuz çocuklar. Şu iki arkadaşları görmüyorsunuz. Şu gözlerimizi görmüyoruz. Evet. Sadece 4 ve 7'yi toplayıp 7 yapıp sonradan 0 eklediğinizde zaten kafadan 700'ü buluyorsunuz. Öyle değil mi? Zaten elimizde bir 75 de vardı. Ne oldu? 700, 775, 775, 700. Kafadan ne yaptık? 775 bulduk. İzlediğimiz yol bu. Ne yaptık burada? Birler ve onlar basamağını ayırdık. Yüzlükleri toplayıp sonra geri kalanını sayıya ekledik yani. Yaptığımız şey buydu çocuklar. Evet çocuklar, buradaki sayfa 40'taki 40 sayfa unutmayalım. Söyleyeyim, sonra soruyu bulmakta zorlanmayın. Sayfa 40 soru 7'de 4285 ile 600'ü toplamış ve burada işlemini zihinden bulmak istiyoruz. Ve burada hangi işlemi yapmalıyız diyor. Şimdi çocuklar bakın, burada 4285'e 600 ekleyeceğiz ve bunu zihinden yapmaya çalışacağız. Şimdi burada bakıyorsunuz birler ve onlar basamağında rakam yok. Nerede rakam var? Yüzler basamağında rakam var, öyle değil mi? O halde yüzler basamağındaki bu rakamı buradaki sayının, yani yanındaki toplayacağımız sayının yüzler basamağındaki rakamına eklememiz gerekiyor. Yani gidip de siz yüzler basamağındaki rakamı başka basamaktaki rakama ekleyemezsiniz. Yani kafanızdan ne yapmanız lazım? Buradaki 6'yı buradaki 2'nin üstüne koymanız gerekiyor. Yani 8 olacak bu. 4885 olacak cevap. Peki burada benim izah ettiğim, benim anlattığım şey hangi şıkta vermiş? 4285 sayısının onlar basamağındaki rakamı 6 arttırmak. Hayır. Bu yüzler basamağındaki bir rakam. Ben onlar basamağındaki rakamı artı 6, artı alt, yani 6 arttıramam. Bu yanlış. 4285 sayısının yüzler basamağındaki rakamı 6 arttırmak. Evet. Burada çünkü neden? Yüzler basamağındaki rakam burada zaten 2 değil mi? Yüzler basamağındaki rakamı bizim 6 arttırmamız gerekiyor. Çünkü 6 rakamı yüzler basamağında ve diğer sayının da yüzler basamağının devreye sokmamız gerekiyor. Diğer basamaklar bizim ilgimizi çekmiyor arkadaşlar. Yani cevabı, doğru cevabı nerede vermiş çocuklar? Bolu'da vermiş. Zaten diğerlerine bakarsanız azaltmak diyor bakın. Azaltmak nedir? Çıkarma işlemidir. Öyle değil mi? Biz burada toplama işlemi yapıyoruz bakın. Zaten buradan kafadan bunları yanlış görmeniz gerekiyor. Hiçbir şey yapmamış olmanız gerekiyor yani.
Yine çalışma kitabı sayfa 46 çocuklar, soru 11. Adnan Bey ile başlayan soru. Adnan Bey 1977 yılında doğmuştur. Adnan Bey 26 yaşında baba olduğuna göre kızı 2022 yılında kaç yaşında olacaktır? Evet. Öncelikle çocuklar, Adnan Bey 26 yaşında baba olmuş ve 1977 yılında doğmuş. Yani 26 yıl sonra baba olmuş. Doğduktan 26 yıl sonra ne yapacağız? Doğduğu tarihe şu anki yaşı, yani baba olduğu yaşı ekleyeceğiz. Evet, 1977 yazıyoruz buraya doğduğu tarihi. Altına da 26 yaş sonra baba olduğunu topluyoruz ve kızının kaç yaşında yani kaç yılında doğduğunu buluyoruz. Evet, topluyoruz çocuklar. 7, 6 daha 13, 13. Elde var 1. 9 yapar. Bir de elde 10. Elde var 1. 9 1 daha 10, 10 0 elde var yine 1. 1 1 daha 2. 2003 çocuklar. Kızı 2003 konuşamadım. 2003 yılında doğmuş. Kızı doğmuş. Evet. Şimdi çocuklar, 2003 yılında doğan kızı 2022 yılında kaç yaşında olacaktır? Tabii ne yapacağız? Yani kafadan da bulabilirsiniz. 2003'ten saymaya devam edip ya da 2003'ü geçin arkadaşlar. Şu 2003'ü şu birler, onlar, yüzler ve binler basamağını şöyle görmezsek eğer 3'ten 22'ye doğru sayarsanız şöyle, yani 3'ten sayıp ya da 22'den 3 çıkarırsanız da yine bulursunuz. Öyle değil mi? 2022'den 2003, yani 2000'in 3'ünü çıkaracağız. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıkarsa ne kalır? 9 kalır. Burada 1 kaldı. 1 aşağı indiriyoruz. 19. Evet. Kızı çocuklar 19 yaşında. Cevap 19 olacak. Sayfa 49, soru 14. Berk'in kütlesi yani ağırlığı 54 kilogram. Babasının kütlesi 83 kilogramdır. Berk'in kütlesi kaç kilogram daha artarsa babasının kütlesinin 7 kilo eksiğine ulaşır? Şimdi öncelikle babasının 7 kilo eksiğini bulmamız gerekiyor ki Berk'in ulaşabileceği kilogramı bulalım. Değil mi? Şimdi Berk'in babası 83 kiloymuş. 7 kilo eksiğini bulmamız gerekiyor. Burası 13 olur. Gittik komşuya. Burası 7. 13'ten 7 çıkarsa 6 kalır. 7'yi aşağı indiriyoruz. Evet. Demek ki Berk'in babasının 7 kilo eksiğine ulaşacağı kilo 76 kiloymuş. Yani bu kiloya ulaşabilmesi gerekiyor. Berk kaç kiloydu çocuklar? 54. Peki 54 76'ya ulaşabilmesi için daha ne kadar kilo alması lazım? Kaç kilo daha artması gerekiyor? Ne yapacağız? Farkı bulmamız lazım. Ne yapıyoruz? Yukarı yapacağım şunda. 76 kilo ya 54 kiloyu şu anki kilosunu çıkarıyoruz.
Evet. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. 7'den 5 çıktı, 2 kaldı. Evet, 22 kilo daha alırsa çocuklar babasının 7 kilo eksiğine ulaşabilir. Cevap ne olacak? Adana. Evet, sayfa 49 soru 16. Ve ara ara değişik soruları atlıyorum çocuklar. Oradaki sorulardan belki takıldıklarınız var diye düşündüklerim özellikle. Eğer yapamadığınız sorular olursa tekrar bana atarsanız ben de tekrar anlatma imkanı bulabilirim. Burada diyor ki bir evdeki tavanın zeminden yüksekliği 245 santimetredir. Yani çocuklar şuradan şu taban olsun. Şu tavan olsun. Yani buradan şuraya uzunluk neymiş? 245 santimetreymiş. Tamamıyla şöyle. Ve bu çocukla tavan arasında kalan mesafe 98 santim. Buradaki öyküyle tavan arasında kalan mesafe 101. Tabii ki gördüğünüz gibi mesafe ne kadar çoksa, hangisinde çoksa onun boyu daha kısa. Burada tavanla arasında daha mesafe az olduğu için buradaki Kemal'in boyu biraz daha uzun öyküye göre. Öyle değil mi çocuklar? Güzel. Şimdi tavan ile bakın taban ile tavanın toplam uzunluğu 245'ti değil mi? Şuradaki kalan mesafeyi çıkarırsanız bakın şu kalan mesafe gördüğünüz 98 santim. Bunu çıkarırsak neyi bulur çocuklar? Neyi bulursunuz? Kemal'in boyunu bulursunuz, öyle değil mi? Yani bir çıkarma yapmamız lazım öncelikle. Yani yüksekliğin tamamını şu gördüğümüz farkları çıkarırsak, ayrı ayrı çıkarırsanız çocuklar bu iki tane kardeşin yaşını bulursunuz. O halde önce Kemal'in boyunu bulmak için 245 santimetreden yani toplam taban ve tavan arasındaki mesafeden Kemal'in taban ile arasındaki mesafeyi çıkarıyorum. Yani 98'i çıkarıyorum. Evet, 15 burası. Çocuklar burası da 3. 15'ten 8 çıkarsa 7 kalır. Burada 3 kaldı. Komşuya gittik, 13 oldu. Burası 1 oldu. Bu sefer 13'ten 9 çıkarsa 4 kalır. Bir aşağı indiriyoruz. Evet, şu an bulduğumuz 147 ne çocuklar? 147 santimetre. Kemal'in boyu. Şimdi aynısını öyküye de uygulayacağız. Yine ne yapıyoruz çocuklar? Bütün taban ile tavan arasındaki tüm mesafeyi yazıyoruz. 245 ve öykünün tavana olan yüksekliğini çıkarırsak geriye öykünün boyu kalır. Tavana olan yüksekliği ne kadardı öykünün? 101. Hemen yazıyorum 101'e. Çıkarıyorum. 5'ten 1 çıkarsa 4. 4'ü aşağı indiriyoruz. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. Evet. Ne bulduk çocuklar? Bu sefer 144 santimetre neyin boyu oldu? Öykünün boyu oldu. Bize ne istiyor? Boylarının uzunlukları toplamını istiyor. Bakın toplamı diyor. O halde bu Kemal'in de K yazıyorum. Bu da öykünün de Ö yazıyorum çocuklar. Ne yapıyorum? İkisini toplayacağım. Evet, 147 Kemal'di çocuklar. Şöyle aşağı inelim. Altına da 144 yazıyoruz. O da öykünün olsun. Topluyoruz. 7, 4 daha 11. 11'in bir elde var 1. 4, 4 daha 8, bir elde 9.
1, 1 daha 2. 291 santimetre ikisinin boy toplamı. Cevap ne olacak? C şıkkı.